Evet, merhabalar. Jogger otomatik vites. Dacia Jogger'ın otomatik vitesini uzun zamandır bekleyenler için bir seçenek gelmiş oldu. Hibrit seçenek. 1.6 motoruyla beraber hibrit versiyonu 140 beygir gücüyle beraber ülkemizde satışa çıktı. Şimdi şu araca bir bakış atalım. Ama öncesinde Nisan ayında çıkması gereken Jogger neden Temmuz ayında çıktı anlamak mümkün değil. O dönemde söylemiştim size, OYAK tarafında bir açıklama vardı Nisan diye. O Nisan oldu, Temmuz. Böyle işler karışıyor bu ara otomotiv tarafında. Fiyatını da birazdan göreceksiniz. Yani Çinlilerin ne kadar uygun fiyatlı zamanda araç sattığının örneğini buradan anlayacaksınız ki önümüzdeki günlerde BYD'de de bakalım neler olacak. Yani bu ürünleri kime satacaklar bilemiyorum. Diğer tarafta Dacia tarafında Duster da gidiyor. Ürün gamı da zayıflıyor. Yani Jogger'larla, Stepway'ler, işte Sandero'larla falan bu iş döner mi? Dacia markasının kalıcılığı nasıl olur? Bunda da kafamda soru işaretleri oluşuyor açıkçası. Çünkü zaten Sandero'nun alternatif Taliant var sedan olarak Renault markasıyla. Duster da Renault markası oldu. Zamanında ne vardı? Dacia Dokker vardı. Dokker Renault Express oldu. Renault oldu. Yakında Dacia diye bir şey kalmayacak herhalde. Yani benim de kafam karışıyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Şimdi şu Jogger'ın fiyatlarına bir bakalım.
Evet, merhabalar. Dacia Jogger'ı beğenip de manuel şanzımanlı olmasından şikayet edenler için güzel bir haber geldi. Otomatik vitesli hibrit Extreme 140 beygir Smart Multimode otomatik 7 koltuklu 1.499.000 liralık fiyatıyla ülkemizde satışa çıkmış oldu. Baktığımızda teknik özelliklerinde 1.6 litrelik benzinli motoru 90 beygir, elektrik motoru da 50 beygir güç üretiyor. Toplamda 140 beygir karşımıza çıkıyor. Otomatik şanzımanıyla da beraber pek çok kullanıcının isteklerine uygun hale gelmiş olacak. Hibrit ünitesiyle beraber yakıt ekonomisi, otomatik şanzımanıyla beraber konfor, geniş iç hacmiyle ve tarzıyla, tasarımıyla da pek çok kişiyi tatmin edecek bir ürün haline geliyor. Bir taraftan Station Wagon, bir taraftan MPV, bir taraftan da SUV tarzını birleştirmiş bir ürün Dacia Jogger. Teknik detaylara baktığımızda 1.6 TC 140 beygir olarak gözüküyor motor. 1.6 litre hacminde 140 beygirlik bir güç söz konusu. Tork değerini de burada görebilirsiniz. 6 ileri Smart Multimode şanzıman var. 0'dan 100 kilometreye 10 saniyede ulaşıyor. Maksimum hızı da 167 km. Dacia Jogger hibrit versiyonuyla artık otomatik şanzımana da kavuşmuş oldu. Özellikle yükleme alanı oldukça başarılı bir ürün. Binek otomobil konforu, hibrit olması ve yükleme alanıyla ticarilere alternatif bir ürün haline gelmiş oldu. 7 koltuklu hali de yine geniş ailelerinde alternatif noktalarına girecektir. Özellikle bu PSA Stellantis grubundaki işte Doblo'lar, Rifter'lar Ticarilerin de fiyatlarının bu seviyeye yaklaştığını düşündüğümüzde otomobil ruhsatlı Jogger bu anlamda otomatik şanzımanıyla tercih edilebilir bir ürün olacaktır. Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. 1,5 milyonluk fiyat etiketiyle Dacia Jogger sizce satış başarısı yakalayabilir mi? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.